Ta-da-da-dam! elli bin T L zamanı. Evet efendim, biliyorsunuz. Cuma günü hem sizin hem de bizlerin hem de yarışmacılarımızın en heyecanla bekledikleri gün ve ana geldik. elli bin T L için buraya geldiler. Farklı şehirlerden gelenler oldu. Değişik lezzetler tattık. Yorumlara açık, yorumlara kapalı <laughs> yemekler vardı. Ee, öyle ya da böyle elimdeki tabloya baktığımda çok enteresan sonuçlar görüyorum. Sürprizlerle dolu bir final olacağını şimdiden söyleyeyim ve hemen sevgili yarışmacılarımıza döneyim. Pazartesi günü Selda ile başladı macera. Selda böyle bir senin crescendo puanlar anlamında böyle bir yükselmeye başladı çarşambadan itibaren sanki. Neden öyle oldu?
Ya kısaca söyleyeyim, hani e, ben gerçekten hani Güray'ın masasında bu problemi yaşamasaydım, kıl problemini yaşamasaydım şu ana kadar en beğendiğim masa sunumu, görseli, yemek lezzeti olarak Güray'dı.
Ona hoş olaydan dolayı çok fazla puan kırmadığını düşünüyoruz. Yani ben öyle bir şey yaşasam yedi puan vermezdim şahsen, o ayrı.
Aslında dokuz falan kadar
Yani o olaydan dolayı söylüyorum. Hı hı. Fakat sen e, kaç puan almıştın Selda'dan Gülender?
Beş puan. Ve bana çok büyük bir haksızlık.
Ha. Sanki burada bir sıkıntı var mı, bana mı öyle geliyor?
Evet var. Yok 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 o var.
Ben sadece objektif olarak bana öyle geliyor diyebilirim. Tabii ki sizlere de sormak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Objektif bir bakış açısı. Önce ona bir sorayım Burcu.
Tabii ben e, ben kendi değerlendirmeme göre zaten Gülender Hanım'ın e, masasının yemeklerinin gayet güzel olduğunu düşünüyordum.
Kaç puan vermiştin sen?
Ben sekiz vermiştim Gülender Hanım'a.
Şimdi bir yerde beş, bir yerde sekiz, bir yerde tabaktan çıkmaması gereken kabul edilebilir bir şey değil diye nitelendirebileceğimiz bir olay. Ne diyeceksin?
Evet. Yani Selda Hanım'ın orada e, düşüncesinin daha farklı olduğu kesin, bizden daha farklı olduğu kesin.
Nedir sence düşüncesi?
Yani şimdi benim ona yorum yapmam doğru olmaz. Çünkü neden biliyor musunuz?
Ben yorum, yorum yapabilir miyim?
ben isterseniz açıklayabilirim kendimi.
Peki, hayır hayır bir Gülender'in de fikrini alayım.
Ee, ben yorum yapayım. Ee, olmayan bir cheesecake'e puan verildi. Bir farafe puan verildi. Bir kule, kulesi olmayan bir e, ön yemeğe, başlangıça puan verildi.
Başlangıç.
Gerçekten sinirliyim, konuşamıyorum bile.
Üstelik de bir sekiz gördük.
Evet.
Ee, bir olmamış böreğe puan verildi. Bir tatlıya ki tiramisu'ya puan verildi ama bana neden verilmedi çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Ben olmamış bir masaya puan verdim ama ben olmuş herkesin hakkını verdiğimi düşünüyorum. Burada benim birinciliğimi resmen elimden aldığını düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum.
Adaletsiz olduğunu düşünüyorum ve burada benim hakkıma girildiğini düşünüyorum ve şu an çok kızgınım.
Hayır. Şimdi hak hukuk meselesine girersek zaten olaylar değişir.
Peki, bir saniye Güray'a da sormak istiyorum. Bugün bir sekiz gördük.
E, bugünkü konu Mustafa ve e, Mustafa Bey ve Selda Hanım'ın kesinlikle adaletsiz, net bir puanı vardı. Onu çok e, kesinlikle net bir bilgi olarak ileteyim.
Öyle mi?
Benim e, potaya girmemi istemediler. Burada e, Burcu Hanım'ı tenzih ederek söylüyorum. Burcu'nun ben yaptığı emeğine sağlık. Benim Burcu Hanım'ın yaptığı emeğe Sonsuz, e, hiçbir problem yok. Ben de hakkını verdiğimi düşünüyorum ama hak ve adaletse e, verilen yedi ve sekiz, düşünsenize benim masamdan bir puan yüksek verildi Burcu Hanım'a.
Şimdi
Hatta iki.
Hatta iki puan, evet aynen öyle.
Senin masanda
Dolayısıyla baktığınızda burada adaletsiz demi, işte duygu karışıyor burada. Yani yemeklerin dışında duygu... Aa,
Düşünceler ve duygular devreye
siz
tabii ki tabii tabii
girdi.
de duygu karıştırdınız ama.
tabii. Duygu karıştırarak ama
kendimle ilgili bunu kabul etmiyorum.
Siz de hayır, siz de duygu siz de duygu
ben, şimdi ben konuşabilir miyim Zuhal Hanım?
Lütfen. Evet.
karıştırdınız ama.
Şimdi demek ki Güray denildiğinde bir problem varmış.
Toparlayarak.
Ben onu algılıyorum değil mi arkadaşlar? Ben onu algılıyorum. Güray denildiği an bir problem oldu. Dolayısıyla çok net demek ki Zuhal Hanım söylediklerim de tasdikleniyor. Benim söylediğim şey kesinlikle adaletsiz bir sekiz ve yedi.
sekiz beklemediğini zaten ben sorduğumda dile getirmiş.
Aynen, aynen.
Sen de beklemiyordun değil mi o puanı?
Evet ben e,
Sen niye yoruyorsun bu durumu?
ya şöyle yani şöyle
Net, aynen. Çok doğru bir soru sordunuz.
Evet.
ya şöyle bir şey, hani yüksek puan verilmek verilmesi bence sıkıntı değil ama böyle e, kıyaslama yaptığımızda e, o yüksek puanların dağılımının nasıl olduğu önemli. Asıl konu orada. Hani mesela Güray Bey de hani Selda Hanım'ı eleştiriyor ama ben şurada bir yanlış görüyorum mesela. Hani Selda Hanım'a da mesela altı puan vermişti değil mi? Hani Selda Hanım mesela giyinememişti bile ama Mustafa Bey'e giyinmişti. Çok özenli bir masası vardı. Ona beş puan mı vermişti Mustafa Bey?
Ee, ben hemen söyleyeyim.
Dört puan verdim ben.
Ben beğendiğim ta- tadlara, lezzetlere göre puan verdiğim bütün yayın e, içerisinde söyledim.
Dört puan.
Giyinme, kıyafet ve masa düzeni beklenen bir değerdir bu program içerisinde.
Valla bu hafta beni de pardon bir şaşırttınız. Düşük beklediğim masada yüksek puan verdiniz.
Ee, evet.
Yüksek beklediğim masalara da düşük puanlar geldi ve yemeklere. Yani bunu sadece ben değil, eminim seyirciler de aynı hissiyatta olacaktır seyrettiklerinde.
Evet.
Çünkü daha onlar mutfaktan başlayarak hatta hatta markette daha alışveriş yaparken yarışmacının gidişatı hakkında bir fikir sahibi oluyorlar.
Aynen.
Tecrübeyle sabit çünkü yıllardır Yemekteyiz programı var. Bir sürü yemek programı var. Ama bize özel bir kitle var ki sağ olsun asla bizi yalnız bırakmıyorlar. İlgiyle, sevgiyle takip ediyorlar. Yani zaten oradan hani balık baştan kokar, insan kendini baştan rengini belli eder de bir durum var ya. Zaten hani o bıçak tutuştan, e, yemeğe olan yaklaşım, menü seçiminden sunuma, e, tabaklamadan e, servise, kapıda karşılanmadan e, masa düzenine kadar e, zaten seyirci an beyan siz şahit olamıyorsunuz, onlar şahit. Hatta ben bile olamıyorum bütün kısmını ama onlar baştan sona izledikleri için e, onlar da eminim şaşıracaklardır. Gel gör ki bir de şöyle bir durum var. İki yarışmacımız siz yarışmacılardan aynı puan almışlar. Ve birinci ile ikinci arasında da bir puan fark var. Öyle söyleyeyim. Ama tabii ki benim puanlarımı da açıklayacağım. Ama Selda'ya çok kısa bir cevap hakkı tanıyayım. Ee, sen ne diyecektin bütün söylenenlere?
E, haksızlık yaptığını, adaletsizlik yaptığını düşündü e, sevgili Güray Bey.
Sekizlik miydi bugünkü masa yemekler?
Şöyle hemen nedenini hemen açıklıyorum.
Sadece iki puan kırılacak bir durum muydu?
Güray Bey'in masasını daha çok beğendim. Eğer ki kıl çıkmasaydı sekiz ve dokuz verecektim.
Masa değil, ben yemeği diyorum. Yemekleri soruyorum.
Ya genel olarak bahsediyor.
Yemeklerini beğendim ama ben hiç beğenmediğim bir tek şeyde söyledim.
Aynen.
Tatlıda söyledim.
Şimdi o zaman ne oluyoruz
Beğenmediğimi
Nasıl o? O zaman bir, bir
burada Zuhal Hanım? Duygu karıştı
tatlıda söyledim.
saniye duygu karışıyor.
ortada. Yani bakın duygu
Bir dakika konuşabilir miyim?
Anlatayım.
karışıyor.
Özür dilerim.
Ama ben anlatamıyorum ki.
Ama sen dedin ya Burcu'nun sevimliliği, kendini ifade biçimi hoşuma gitti falan.
Evet, yani orada başka bir durum oldu.
Yemeklerini beğendim. Tatlısındaki o tiramisu haricinde dedim. Onun dışında da bugün kendini güzel ifade etti. Masa sunumu güzeldi, güzel karşıladı.
O zaman dokuz verseydiniz.
Kendini de kendini de güzel ifade ettim.
Evet. Okey, o zaman dokuz verseydi.
dokuzu Güray Bey'e verecektim.
dokuz verseydiniz.
Okey.
dokuzu Güray Bey'e verecektim.
Geçmişi değil.
Yani sence ana yemeğinde, salatasında, ana yemek ve salatasında bir sıkıntı yok muydu?
Bir tek salatasını beğenmedim. Bir tek salatasını beğenmedim.
Böreğinde bir sıkıntı yok muydu?
Ee, bir tek salatasını beğenmediğimi söyledim. Hatta balığının lezzeti tuz haricinde beğendiğimi, bir de humusunu çok beğendiğimi söyledim.
Tatlıyı da mı beğendiniz?
Tatlıyı beğenmedim diyorum zaten. Tatlısı
Peki şimdi
Tamam, okey.
güzel değil.
Tatlıyı
beğenmediğin yemek
E
beğenmediğiniz
sayısına
tatlıdan normal, bir
aynen
bakınca sekiz
saniye
baktığında
çıkmıyor ya ortaya.
Zuhal Hanım, tatlıdan normalde iki puan veriyoruz ya da iki puan kırıyoruz.
Neye göre iki puan veriyorsunuz?
Ben bir veriyorum.
E sen hem tatlısını beğenmişsin, şey beğenmemişsin hem
işte asıl cevabı verdi.
Neye
salatasını.
Puanın
göre sen e,
Bakın neye
neye göre
puan veriyorsun?
göre, hayır tat,
olduğunu bile kendisi e,
Peki
bakın.
tezahür edemiyor.
anlaşılan o ki, görünen o ki yarışmacıların gün be gün puan verme ya da kırma kriterleri değişmiş burada.
Tezahür edemiyor. Evet evet tabii.
Kesinlikle öyle.
Peki bir de Mustafa'ya söz vermek istiyorum.
Başından sonuna kadar değişti.
Genel anlamda bütün bu konuşulanlar içinde veya bunlardan farklı bir şey söylemek ister misin? Sen de yedi puan verdin bugün.
Ben yedi puan verdim. Ben herkese hakkaniyetli ben puan verdim.
Sen galiba bu hafta verdiğin en yüksek puandı değil mi?
Hayır, e,
Bana da yedi puan.
Yani pardon, Gülden'e, Gülender'e de yedi verdin.
yedi puan oraya verdim. iki arkadaşımıza altı, iki arkadaşımıza yedi verdim.
Yani Selda'nın masasında hiçbir şey beğenmeyip altı verdi. Benim masamda beğenip altı verdi. Şimdi nerede bu işin duygusu?
Beğendim dediğim şeyler, yani
Bir dinleyelim Mustafa'yı.
Tamam.
e, çorban çok acıydı. Herkese dedim ki herkesten ufak ufak, her yemekten
Ay çok güzel bir çorbaydı ya.
Evet. Aynen.
herkesten ufak ufak bal, bal kabağı çorbası lezzetliydi ama acıydı.
Çorba çok güzeldi yani. Hani
Sizin bana yaptığınız yorumlar gibi yemek iyi pişmiş ama acıydı.
bir şey diyemiyorum. Gerçekten diyemiyorum yani.
Ama bir şeylerden yani her, böyle her puan verirsek on puan vermemiz gerekiyor o zaman.
Acıydı. Bugün de balığı tuzsuz dediniz, yediniz.
Kılçık
Tamam yedim.
E, kılçık
çıktı dedi.
Kılçık çektim, puanımı kırdım dedim.
çıktı, yediniz. E, yarışmacı kılçık çıkabilir, a puan vermeyelim diye bizi uyarıyorsunuz mu dediniz dediniz.
Ben vermedim zaten. Ben vermedim ki zaten puan.
Dolayısıyla burada e, bakın buraya gelirken de paramız yoktu, giderken de paramız olmayabilir. Ama bizim bir duruşumuz, bir saygımız, kendi aile çevremizden başlayıp tüm çevreye bir duruşumuz olmalı.
Biz duruşunuzu beş gündür gördük
Bir
Tamam, bir dakika.
zaten.
Burada ben girebilir miyim
müsaade, müsaade, müsaade,
Ben buna
araya?
müsaade, müsaade,
katılmıyorum. Yani biraz bence burada
Ben de katılmıyorum. Beş
müsaade.
Ben katılmıyorum.
gündür sizin farklı bir yapınız var Güray Bey.
Burada benim kişisel yorumum, çok fazla size bu konuda yorum vermeyeceğim. Son gün işin içine duygu karıştı, bitti.
Öyle ya da böyle potaya gireni girmeyeni, duygu ve düşünceler karıştı. Hepsinin neticesinde ortaya nasıl bir tablo çıkmış, yavaş yavaş oraya gelelim. Öncelikle elli bin T L'ye büyük ödüle ilk veda eden isim maalesef Mustafa sen oldun. Güzel bir menüydü. Tabii ortaya hakkıyla çıkabilseydi. yirmi puan yarışmacılar vermişler. Ben ise beş puan verebildim. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
İyi ki katıldın diyoruz.
Sağ olun.
Ve geliyoruz dördüncümüze. elli bin T L'ye veda eden bir diğer isim. Selda sen oldun.
Teşekkür ederim.
yirmi bir puan diğer rakiplerim verdiler. Ben sana da beş puan verebildim. Keşke her şey farklı olsaydı ama eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Sana radyo hayatında başarılar diliyorum. Her şey rica ederiz.
Ev sahipliğiniz için ben teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun. Ve geldik üçüncümüze. Bu puanla birinciler gördük. Hatta bu puanın altında birinciler gördük. Ama bu hafta için bu puan sadece üçüncülüğe yetmiş ve elli bin T L için yeterli olmamış.
Burcu sen oldun. Aslında çok güzel puan aldın. yirmi yedi puan aldın yarışmacılardan.
Hı hı.
Gördün. Ben ise sana altı puan verdim maalesef.
Anladım.
Ana yemekte ve tatlıda özellikle çok büyük sıkıntılar vardı. Biraz salatanın sirkesi, biraz başlangıçtaki e, formsuzluğu. Ama o kadar sempatiksin ki gerçekten canı gönülden söylüyorum. E, çok sevdik seni. Hem ben hem ekibimiz. Eminim seyirciler de aynı hissiyatta olacak. Sana kendi meslek hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok samimi, çok doğal, çok sempatik bir insansın. Her şey gönlünce olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin. Güzel gözlerin, gülen yüzün hiç solmasın.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz ve geliyoruz. O potaya giremediğini düşünüyordu ama iki finalistten biri oldun Güray ve Gülender.
Evet.
Güray Gülender. İki ezeli rakip. Evet, güzel menüler, güzel lezzetler tattırdılar bize. Bu haftanın birincisi tam elli bin T L'nin sahibi. Bu evden şampiyon olarak elli bin T L ile ayrılacak yarışmacımız Gü.
<laughs> Aynen.
İkisi de Gü ile başlıyor.
Kalbim duracak şimdi.
Aynen çarpıyor.
Gülender oluyor alkışlarla.
Ay çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Gel bakalım.
Ay.
Hemen ödülünü, gündüz kuşağında verilen en büyük ödülü elli bin T L'yi teslim edelim.
Çok mutluyum.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Vallahi kıl payı farkla kaçırdın sevgili Güray.
Evet, aynen. Helali hoş olsun.
Teşekkürler.
Aynen.
Şöyle hemen en yakın rakibinin puanını açıklayayım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sen de tıpkı Burcu gibi otuz üç puan aldın totalde. Bu otuz üç puanı yirmi yedisi yarışmacılara, altısı ise bana ait. Ee, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sana e, meslek hayatında e, başarılar diliyorum. Bol bol gez, bol bol ye, bol bol anlat.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Tamam.
İyi ki geldin, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel yemeklerin vardı. Gelelim sana Gülender. Sen de aslında Güray'dan bir puan eksik aldın.
Çok mutluyum. Evet.
yirmi altı puan aldın. Ama ben sana haftanın en yüksek puanı olan sekiz puanı vermişim.
Ben sizin adaletinize güveniyordum zaten.
Yani yaprak sarman ve birazcık da kadayıf dolmandan kırdım. Onun neticesinde otuz dört puanla ipi göğüsledin. Eline emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Gerçekten lezzetliydi yemeklerin ve sunumların. Şampiyonumuz sensin. Güle güle harca bu ödülü.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, bizlerden de sizlere biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ekibinize de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladınız.
Veda zamanı. Güzel bir hafta sonu geçirin.
Hepinizi öpüyorum.
Tekrar pazartesi günü T V sekizde buluşalım. Ve bu arada sevgili izleyenler, yarın Cumhuriyetimizin ilanının doksan dokuzuncu yılını kutlayacağız. Ee, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Cumhuriyet Bayramımız doksan dokuzuncu yılımız şimdiden kutlu olsun. yüzüncü yıla bir yıl kaldı ve bu e, minvalde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet, saygı ve özlemle anıyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice nice Cumhuriyet Bayramımızı kutlayacağımız yıllarımız olsun.
Hem sevgili ekibime hem de güzeller güzeli, tatlışlar tatlışı yarışmacılarımıza bir alkış alalım. İyi ki geldiniz. Elinize emeğinize sağlık hepinizin. İyi akşamlar, hoşça kalın efendim.